İstanbullunun uzattığı el Ankara'da sımsıkı tutuluyorsa,
Ankara'da Anıtkabir'e özlemle bakan gözler İzmir'de marş olup söyleniyorsa,
İzmir'in gurur dolu marşlarına eşlik ediyorsa Adana'nın yanık sesleri.
Memleket sevdasını bereketli topraklarında filizlendiren şehir Adana'dan Yunus'un hoşgörü diyarı Eskişehir'e selam olsun.
Mustafa Kemal'in bağımsızlık ateşiyle yoğrulmuş Eskişehir topraklarından filizlenen kardeşlik türküsü, Efeler Diyarı Aydın'ın kahramanlık ezgileriyle harman oluyorsa,
Aydın'ın ata tohumları Antalya'da yeşeriyorsa,
Zeybeklerin dik duruşu gururlandırıyorsa Muğla'yı,
Muğla'da esen birliktelik rüzgarı rahatlatıyorsa Mersin'i,
Akdeniz dalga dalga selamlıyorsa Tekirdağ.
Tekirdağ'da doğan Çınar Bebek güldürüyorsa Hatay'daki Mehmetçiğin yüzünü.
Mehmet Çavuş'un vatan aşkı sarıyorsa seksen bir ili.
Demek ki biz biriz, birlikteyiz. seksen bir farklı il, bir tane Türkiye'yiz. Her zaman olduğu gibi bu zor dönemde de halkımızla, devletimizle, belediyelerimizle seksen bir il, bir tane Türkiye anlayışıyla beraberiz. Bir tanesin Türkiye'm. Birlikte başaracağız.